Belediyesi Başkanı. Çünkü o bölgelere hizmet götüren sizsiniz. Oradaki sanayicinin taleplerini duyan, dinleyen sizsiniz. Dolayısıyla buradaki ilişkiyi biraz olsun artırabilmek, talepleri doğru şekilde size aktarabilmek, sanayicinin taleplerini, önerilerini, şikayetlerini Sanayi Odası vasıtasıyla sizlere aktarabilmek adına böyle bir organizasyon talep etmiştik. Sağ olun, sizler de bunu memnuniyetle karşıladınız. Bundan sonraki süreçte inşallah bu imzaları attıktan sonra oluşturacağımız kurulla bu bilgi akışını, bu talepleri sizlere daha sağlıklı bir şekilde ileteceğiz. Ben bizleri ağırladığınız için, bu protokolü kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Denizli bir sanayi kenti. Her ne kadar ekonomimizde son dönemde sıkıntılar olsa da sanayicinin üretmesi, istihdam yaratması, ihracat yapması zorlaşsa da sanayici hiçbir zaman gelecekten umudunu kaybetmiyor. Biz hala önümüzdeki günlerde ne yatırımlar yapabiliriz? Sanayimizi, üretimimizi nasıl genişletebiliriz? Bunların çalışması içindeyiz. Biliyorsunuz yeni OSB projelerimiz var. Bunları da size aktarıyoruz. Beraber yürüttüğümüz OSB'ler var. Burada da problemleri birlikte çözmeye çalışıyoruz. İnşallah bu sıkıntılı günlerin ardından Denizli'de sanayi gelişerek devam edecektir. Çünkü şehrimizin girişimci bir ruhu var, bir üretim aşkı var sanayicimizin. Bu aşk devam edecektir. Bundan sonraki nesiller de bu bayrağı taşıyacaktır. Ve dolayısıyla şehrimiz önümüzdeki günlerde daha güçlü bir hale gelecektir. Burada tabii şehrin Büyükşehir Belediyesi olarak sizin katkılarınız bizler için çok kıymetli. Sizlerin bizlerin projelerini desteklemesi çok önemli. Bugüne kadar hep destek verdiniz. İnşallah bundan sonraki süreçte de bu işbirliğimiz devam eder, genişleyerek devam eder ve birlikte bu şehre hizmet etmeye devam ederiz. Sağ olun.
Evet. Tabii ben de önce olarak hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hem başkanımın şahsında hem yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız hem değerli basın mensubu arkadaşlarımız. Hepiniz hoş geldiniz. Tabii bizim seçim vaatlerimizden bir tanesiydi. Özellikle bu şehrin üretimle ilgili dinamizmini elinde bulunduranlarla bu şehri yönetenlerin ortak bir noktada buluşması gerekiyor. Çünkü bu şehrin ortak menfaatleri için çalışıyoruz. Hem üretenler hem istihdam sağlayanlar hem de büyük şehir olarak bizler de bu anlamdaki o şehrin gelişmesi noktasında da ortak bir çaba içerisinde olmamız bu şehrin en olağan, en doğal davranışlarından bir tanesi. Biz zaten gerek adaylığımız döneminde de ilk inandığımız şeylerden biri de ortak akılla bu şehrin yönetilmesiydi. O anlamda da bu sürecin devamını sağlamak da bizim açımızdan önemliydi. Tabi burada Ortak dili konuşabilmek, ortak sorunların noktasında buluşabilmek, şehrin keyif alacağı şeyleri beraber yönetebiliyor olmak da gerçekten değerli. Özellikle sanayicinin, iş insanlarının, özellikle toplumun tamamının bir açmazın içerisinde olduğu bu süreçte, özellikle ekonominin bu kadar kötü gittiği, ekonomi anlamında yönetimin de bu kadar gerek üretmek üzere yola çıkanlar, istihdam sağlayanlar üzerindeki gerek yüklerinin ağırlığı, gerekse dünya rekabeti anlamında da birçok dünya ülkesiyle rekabet etmekteki zorlandığı bu süreçte biz de zaten elimizi taşın altına koymamız da en doğal davranış zaten. Biz bu en doğal davranışlarından birini de yerine getireceğiz. Biz istiyoruz ki gelin bu şehirde katma değer yaratan, bu şehirde üreten her kim varsa, bu şehrin kaynaklarıyla beraber gelişen her kim varsa bu şehirde üretimini, istihdamını arttırması lazım. O anlamda da biz bu yolculukta da elimizden geleni de hep beraber yapacağız. Bugün de bu anlamda bir adım atıyoruz. Umut ediyoruz bu adımı doğru, akıllı, akılcı bir şekle getirir ve bu şehrin doğru noktalarında beraber işbirliği halinde yürütürüz. Tabii sadece şehrin ortak aklı sadece sanayici değil, tarımıyla, turizmiyle, şehrin görselliğiyle, güzelliğiyle, hayvancılığıyla aslında hepsi bir bütün. Bu bütünü aslında doğru değerlendirmemiz lazım. Dayanışmayı doğru bir ağ içerisinde, doğru bir yöntemle kurmamız lazım. Bunların da ayakta kalması ve üretmesi ve güçlü olması lazım. Özellikle tarımın olsun, hayvancılığın olsun aslında şehrimizin turizm noktasında bu gücünün de aslında hep beraber değerlendirilip seferber edildiği bir hale getirmemiz lazım. Bu anlamda bu işbirliği önemli. Özellikle şehrin sorunları noktasında da hem kendi yaşadığınız sorunlar hem şehrin genel sorunlarını da aslında ortak bir yerde, ortak bir dille ifade edebilmemiz lazım. Çünkü bu hepimiz aynı geminin içerisinde yolculuk yapıyoruz. Ben her zaman söylediğim bir şey var. Bu geminin su alması durumunda en zenginiyle en fakiri aynı geminin içerisinde yaşıyoruz ve beraber o suyu alacağız. O anlamda da beraber aynı gemide bulunan insanların birbirlerine ayırmadan el ele tutuşabilmeyi başarması lazım. Yani bir yerde bir kötülük, bir kötüye giden bir durum, bir sorun varsa o sorundan ayrı olma, sorundan bağımsız olma şansı hiçbirimize ait değil. Çünkü orada yaşanan sorun, orada yaşanan süreç bir gün hepimizin kapısının önüne gelecek ve kapınızı çalacak. En zenginine de çalacak, en fakirine de çalacak. Yani bazı şeyler güçlere göre değil, herkes için komünist gibi eşit. Yani <laughs> gıdaya ulaşamadığımız zaman olmadığında, pandemide bunu en güzel hep beraber yaşadık. <laughs> Hepimiz aynı şartlardaydık. En fakiriyle en zengini aynı şartlarda yaşadı. Aynı kuyruklara geçtik. Aynı şekilde dört duvarın arasında hayatımızı sürdürdük. Onun için bundan sonra da ben değil biz diyenlerin çoğaldığı bir şehri yaratmamız lazım. Bizim şehri yönetmekteki amacımız da ben değil biz diyebilenlerin çoğaldığı bir şehri inşa etmek. O anlamda bunu da her geçen gün daha da arttırmak amacımız. Ayrıca dediğim gibi Bireysel kurtuluş hiçbirimizi bir yere götürmez. Bireysel kurtuluş yolculuğu içerisinde hiç kimsenin mutlu olma şansı yok. Kendi gemisini kurtaranların kaptan oldukları değil, hep beraber kurtulduğumuzda mutlu olduğuna inananlardan olduğumuz sürece bu yolculuk daha keyifli, daha güzel yere gidecek. Bu şehir açısından daha keyifli, daha güzel yerlere gidecek. Umut ederim bugün attığımız adım şehrimiz için hayırlı olur.